Bütün dünyada şu an bir anti diyabetik ilaçlar, yani şeker ilaçları, şeker hastalığını önleyici ilaçlar, işte kanser ilaçları, ondan sonra da herhalde üçüncü sırada antidepresanlar, dördüncü sırada da performans artırıcı ilaçlar geliyor.
Uzun yaşam şehriyiz biz.
Evet.
Erkek performansını artırıcı. Çünkü teknolojideki artma veya işte endüstriyelleşme erkeklerdeki cinsel performansı azaltıyor. Sperm sayısını düşürüyor.
Evet.
O nedenle de veya erkeklerin belki de kapitalist sistem erkeklerin kendine olan güvenini azaltıyor. O nedenle performans artırıcılar dördüncü sıraya yerleşti şimdi.
Evet. Peki yani neden antidepresan ilaçlar kullanılıyor? Yani toplumun dengesi mi bozuluyor, psikolojisi mi bozuluyor?
Şimdi dünyada şu an antidepresan kullanımının çok fazla olması aslında şey değil, sıradan bir olay değil. Bütün dünya böyle. Türkiye'ye has değil ama Türkiye'ye has olan bir şey var. Gereksiz ve yanlış kullanım var. Yani çok fazla kullanılıyor ama bu işin uzmanı olmayan, bu işin ehli olmayan insanlar tarafından da yazılıyor. Veyahut da kişiler birbirlerine öneriyorlar. Gidip eczaneden bizzat alıyorlar. Yani bu bana iyi geldi, şu ilacı kullan, işte şu bana iyi geldi, bunu kullan, doktor bana bunu verdiydi, fayda gördüm, bunu kullan gibi ilaçları tavsiye yoluyla da alıyorlar.
Evet. Peki
Şimdi Nazilli'nin depresyon profili mi?
evet.
Şimdi Nazilli'nin depresyon profili işte bir başka şehirden veya bir başka üniteden farklı değil. Ama işte diyelim ki bir Karadeniz bölgesi daha çok yağmur alıyor, daha az güneş görüyor. Oraya göre depresyon mantıki olarak Nazilli ve çevresinde daha az görülmesi lazım. Ama işte Nazilli işte en fazla çekleri dönen, çekleri vurulan bir ilçe. Bunu biliyor muydunuz?
Yani bir de bilmiyoruz ama bir de intihar olayları, şiddet olayları özellikle işte çok fazla.
Çok fazla. Şimdi çekleri geri dönen, çeklerine şey vurulan, geçersiz vurulan, ne diyorsunuz?
Kaşe vurulan, kaşe,
Kaşe vurulan, Türkiye'de en fazla kaşe vurulan, çeki dönen yer Nazilli. Artı çok fazla şey olan, ne denir, bankalarda
kredi borcu olan, takipte olan.
kredi borcu olan yerlerin başında geliyor. Bilhassa tarımsal kredi veya tarım üreticilerinin, hayvan üreticilerinin kredi kullanımı oranında çok yüksek olan bir yer. Artı şimdi eski Tarım anlayışı burada pamuktu. Ama şimdi pamuk üretimi kalktı. Eskiden ova üreticisi çok zengindi. Pamuk iyi para ediyordu. Şimdi pamuk üretimi yok. Genelde dağdaki işte kestane, kiraz, zeytin ve incir üreticilerinin malları para ediyor. İşte pamuk, portakal, işte narenciye veyahut da işte nar üreticisindeki para etmiyor. Yani şeyde bir gelir düşmesi var. Vatandaşta bir gelir düşmesi var. Artı aşırı bir bunu telafi etmek için kredi kullanımı var. Finansiyel zorlukların çok fazla yaşandığı bir şehir Nazilli.
Evet.
Çarpık bir şey var, anlayış var burada, bir durum var. Kişinin yeterli geliri yok ama çok borcu var. Birkaç bankaya veya aynı bankaya birkaç kredi gibi böyle kredilerde tıkanan insanlar var. Yani bana gelen hasta profillerine baktığımızda genelde finansiyel zorluklar, ekonomik zorluklar, ekonomik çıkmaza girmek gibi zorluklar başı çekiyor.
Evet. Ailevi sorun meseleler.
Ailevi sorunlar geçimsizlik, yalnız yaşama, boşanmalar, bunlar yani çok fazla. Ama işte geçimsizlik derken genellikle evlilikte olan geçimsizlik. Bunların da bir miktarı uzlaşamamanın temelinde yatan şey gene ekonomik sebepler oluyor. Yani boşanma
Yani nereden bakarsanız bakın temelde ekonomi yatıyor.
ekonomik sebepler oluyor.
Araç diyoruz ama.
Ekonomik sebepler oluyor. Ama şimdi ekonomik zorluklar duygusallığı öldürüyor. Yani ne oluyor? Saygıyı, sevgiyi, güveni. Şimdi sizin borcunuz var. Komşunuzun da borcu var. Bilmiyorsunuz ki. Artık insanlar birbirinden borç para alamadıkları için, birbirlerine yardım etmedikleri için ve yardım etse de ödeyememe gibi durumlar olduğu için insanların birbirine güveni ortadan kalktı. Yani güvenin olmaması kişide yalnızlık hissini artırıyor. Şimdi evlilikte de aynı şey. Evlilikte de güven ve saygıyı kaldırdınız mı sevgi allak bullak oluyor. Sevgi olmayınca her şey bölünüyor. Cinsellik ortadan kalkıyor. Ondan sonra duygusal anlamda bağlılık, sadakat ortadan kalkıyor. Böylelikle de evlilik tamamen travmatize oluyor. Şimdi evliliğin içerisinde Evliliği köklendiren veya güzelleştiren, daha böyle dayanıklı hale getiren şey eşlerin birbirlerine zaman ayırması ve paylaşımın artması. Fakat ekonomik zorluklar içinde olan, işsiz olan, şimdi bir aile geliyor. Eskiden işte tarım ailesi, her şey geliri çok fazla olan bir aileyi şimdi geliyor iş aradığını görüyorsunuz. İşsizlik ana sorun. Çok fazla işsiz var, artı çok fazla gizli işsiz var. Eskiden kimse bu bölgede eşini çalıştırmazken şimdi bütün eşler iş arıyor. Çünkü eve giren para veyahut da giren çıkandan daha az.
Yani kısaca doktorum, depresyonun başlıca nedeni ekonomi diyebilir miyiz?
Diyemiyoruz.
Diyemiyor muyuz?
Diyemiyoruz tabii. Şimdi depresyon başlıca nedeni ekonomi diyemiyoruz. Bak ben sana anlatayım. Şimdi ekonomik sebepler stresli yaşam olaylarını artırıyor. Stresli yaşam olayları diyelim ki hastalıkları artırıyor. Şimdi stresli yaşam mesela yemeği artırıyor. Abur cubur yemeği artırıyor. Kilo oluyor, obezite oluyor. Obezite tansiyon, kalp hastalığı, şeker hastalığı beraberinde getiriyor.
Beraberinde getiriyor.
Stres insanlar arasındaki diyalogları bozuyor. İşte kavgalar, ne bileyim mahkemelerde davalaşmalar artıyor. İşte stres eşlerin birbirine ayırdığı zamanı azaltıyor. Yani kaliteli zaman geçiremez oluyor. İnsanlar geçimsizliğe neden oluyor. Böylece de aileler yıkılıyor, yuvalar yıkılıyor. Veyahut da gene stres ne bileyim ölümleri artırıyor. İşte kalp krizinden ölümler, bilmem tansiyon artması, beyin kanaması ölümleri, işte tansiyon yükselmesi, felçler, şunlar bunlar artıyor. Yani stres aslında bütün hastalıkların anası gibi duruyor. Anası gibi duruyor. Yani işte düşünebileceğiniz bütün hastalıklar. Mesela organik bir hastalık düşün. Diyelim ki mide ülseri. Gene strese dayalı oluşuyor. Ama kişi bunların hepsinin ruhsal bir problemden kaynaklandığını yaşadığı o travmatik yaşam olayları nedeniyle anlayamıyor. Yani bir çökkünlük içerisinde. Mesela sabah yorgun kalkıyor. İşte ne bileyim işe isteksiz gidiyor. İşi severek yapmıyor. Yaptığı işten zevk almıyor. Yüzü gülmüyor. Neşesi yok. Canı diyelim ki eşiyle sohbet etmek istemiyor. Arkadaşıyla sohbet etmek istemiyor. Çalışmak istemiyor. Böyle üstünde bir ağırlık. Fakat bunun depresyon olduğunu farkında değil. Demin söylediğim gibi işte benim cebimde işte 10 bin lira olsa benim bir şeyim kalmaz gibi düşünüyor. Bir kere kişinin ayağını yorganına göre uzatması lazım.
Kişinin attığı adımların mantıklı olması lazım. Yani şimdi bir işe girişiyorsunuz. Bu işin getirisini götürüsünü hesap etmeniz lazım. Çünkü artık iş stresi, travmatik olayların stresi, ekonomik, finansiyel stresler, iş yeri stresi veya sosyal stres etmenleri depresyonda ana nedenler, yani psikososyal stres etmenler. Şimdi bir de günümüzde ekonominin getirdiği veyahut da endüstrileşmenin getirdiği hastalıklar var. Mesela kanser, obezite gibi. Bunlar da bunların olması da stresi artırıyor. Mesela bunların getirdiği ölüm, yakın ölümleri depresyona neden oluyor.
Evet.
Bunlar da strese neden oluyor. Mesela siz işte diyelim ki kanser olduğunu öğrendiniz kendinizin veya çocuğunuzun kanser olduğunu öğrendiniz. Bu da depresyona neden oluyor. Kanserli bir hastanın depresyona girmesi de ölümü hızlandırıyor. Yapılan araştırmalar mesela kanser ölümlerinin hepsinde hızlandırıcı nedenin depresyon olduğunu ortaya çıkarmış. Yüksek tutmak kişinin de elinde değil. Bir, işsizliğin olmaması gerekiyor. Sosyal adaletin olması gerekiyor. Ondan sonra iş ve eş seçiminin doğru yapılması gerekiyor. Günlük yaşantıda atılan adımların mantıklı olması gerekiyor. Girişilen işlerde atılan ekonomik adımlarda ayağını yorganına göre uzatmak gerekiyor. Yani iyi hesap etmek gerekiyor. Günübirlik düşünmek gerekmiyor. Uzun vadeli ve mantıklı çözümler üretmek gerekiyor. Bir de sosyal destek gerekiyor. Aile bağları, arkadaşlık bağları, ondan sonra dostluk bağları ne kadar kuvvetli kalırsa depresyon o kadar az görülüyor. Mesela İsveç'te, Stockholm'de yalnız yaşam oranı %90'ın üzerinde. %90 kusur, %100 arasında. Mesela intiharlar en fazla orada. Stockholm'de. Yalnız yaşamak intihar nedenini artırıyor. Depresyon nedenini artırıyor. İşsizlik intihar nedenini artırıyor. Depresyon nedenini artırıyor. Borçlu olmak, ekonomik olarak zora girmiş olmak intiharların en büyük nedeni, depresyon en büyük nedeni.
Geçimsiz aile ortamı, geçimsizlik, eşle anlaşamamazlık, eş ilişkilerindeki çelişkiler hem boşanmaların en büyük nedeni, hem de depresyonun en büyük nedeni, hem de intiharın en büyük nedenlerinden birisi. Bizim yaptığımız bir araştırmada işsizlik birinci sıradaydı intiharda mesela. Nazilli bölgesinde değil, bölgesinde yapmıştık onu biz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yapmıştık ihtisas sırasında. Mesela bunların dışında depresyona neden olan şeylerden birisi kadın olmak. Mesela kadınlarda 3 kadından biri depresyondaysa erkeklerden
5 erkekten.
5 erkekten biri depresyonda. Bunda yeri yok. Daha baskı altında. Artı daha fazla sorumluluğu var. Erkek sosyal ilişkileri daha fazla dışarı çıkabiliyor. İlişkilerinde daha özgür. Daha fazla ona statü tanınmış. Kadın erkek egemen bir toplumda ezilen bir yaratık gibi. Bu Nazilli'de olsa da böyle. Yani kadının iş yükü fazla, sorumluluğu fazla, özgürlüğü az. Daha çok eziliyor. Artı hormonal değişimler de tabii bunda etken. Çünkü mesela bir annelik şeysini, görevini kadın hiçbir zaman bırakmıyor. Çocuğun başına ne gelirse gelsin bırakmıyor. Yani erkek mi diyelim ki bir sevgili bulduğunda evi terk edip çıkıp gidiyor, bir de çoluk çocuğunu aramayabiliyor. Ama ana öyle değil. Ananın hormonal yapısı, analık güdüsü nedeniyle sorumluluğu daha fazla. Ama kadın bizim toplumumuzda erkeğe egemen bir yapıda eziliyor. Hele bir de şimdi değer verilmiyor. Yani anlayışı var. Kadını hor gören bir yapı var. Bu yapı giderek çoğalıyor. O hor görme de cehaletle ilgili. Aslında artan cehalet, kadına verilen değerin azalması, kadına saygının azalması, kadının daha çok cinsel araç olarak görülmesi, kadının toplum içerisinde isminin giderek eve kapatılması, Bunlar kadındaki depresyonu artırıyor. Şunun çok sorumluluğunuz var. Yeriniz yok. Dar özgürlüğünüz kısıtlanıyor. Başkalarının emrinde gibisiniz. Ama işte yemek sizden soruluyor, bulaşık sizden soruluyor, işte her şey sizden soruluyor. Erkek eve geldiğinde hazır bir şey istiyor ama kadın var olanı yapmak zorunda. Yani erkek şunu diyebiliyor, sofrayı niye kurmadın? Kadın şunu demiyor, ya hiç evimizde bir şey yok, kuramadım diyemiyor. Yani kadın konuşma hakkı yok.
Evet.
Nazilli bu yönden Türkiye'de çok şanslı bir yer diyebilirim. Hem kişinin psikiyatriste ulaşma imkanları hem de imkanın varlığı açısından, bir de imkanın kalitesi açısından Nazilli çok şanslı. İşte rahmetli Aydın Arpaz'la başlayan bir psikiyatrist varlığı söz konusu yıllar önce. İşte Hacettepe Üniversitesi bitirip geliyor. Orada ihtisasını alıyor, geliyor, yerleşiyor, özel çalışıyor. Tamam, özel çalışıyor, devlette çalışmıyor ama onun arkasından gelen Esin ablalar var. İşte nöropsikiyatrist olarak Osman Şahan Bey var. Ardından benim sürecim başlıyor. Yıllarca tek başıma ben psikiyatriye götürdüm. Benden sonra arkadaşlar geldi ve işte ilk defa 1997'de psikiyatri servisiyle tanıştı Nazilli Devlet Hastanesi'nde. Daha sonra kapalı psikiyatri servisi, daha sonra özel güvenlikli veya yüksek güvenilirlikli psikiyatri servisi, daha sonra psikiyatride aletle tedavi şansını yakaladı. Elektrokonvülsif terapi, ondan sonra Avrupa standartlarında anestezili elektrokonvülsif terapi şansını yakaladı. Daha sonra kapalı servis, yüksek güvenilirlikli kapalı servis şartları, Orhan Koç döneminde, başhekim olarak. Daha sonra 70 hastaya varan büyük servisler yakaladı. Ve Nazilli bu bölgenin psikiyatri merkezi gibi oldu. Yani eskiden psikiyatri hastaları Manisa'ya giderdi. Yani direkt Manisa'ya giderdi. Ve nasıl bozulmuş bir vaziyette. Bozulmuş bir vaziyette Manisa'ya giderdi. Yani hastalar böyle saldırgan, bu dünyadan kopmuş farklı bir dünya, yani biz ona otizm diyoruz. Dünya görüşü içerisinde böyle yargılaması bozulmuş, gerçeği değerlendirmesi bozulmuş şekilde çok ağır vakalar. Ama işte 97'den sonra bunlar giderek bitti ve çok kaliteli, çok Seviyeli bir hizmet almaya başladı. O nedenle bu bölgede Nazilli nüfusu bugün 200 bine yakınsa en az 600 bin, 700 bin de çevre nüfusuna hitap eden bir psikiyatri merkezi gibi çalışmaya başladı. O açıdan yani Nazilli'de işte psikiyatrik hasta sayısı daha fazladır. Başvuran hasta sayısı fazladır. Başvurma imkanı daha fazla. Yani daha şanslı diyebilirim Nazilli çevresinde. Çünkü biz tek Nazilli'ye hizmet vermiyoruz zaten.
Peki.
Şimdi benim hastalarım bütün Türkiye'den geliyor. İşte daha çok böyle Manisa, işte Muğla ağırlıklı hasta geliyor. Şey de var tabii, bu bütün çevreden gelmesine rağmen ama burada psikiyatri hizmetinin den memnun bir hasta kesimi veya hasta sahibi kesimi oluştu.